Rüyada kubbe görmek. Rüyada kubbe görmek kadına işaretle yorumlanır. Rüyasında bir kubbe yaptığını veya satın aldığını görmesi, onun evleneceğine, yani eğer bekarsa işarettir. Hanımı hasta olan bir kimse rüyada bir kubbe yıktığını görse, bu onun hanımının öleceğine, eğer hanımı hasta değil, sağlıklı ise onu boşayacağına, yani ondan ayrılacağına işarettir. Rüyada kubbe görmek rütbe ve makamı işaretle de yorumlanmıştır. Rüyasında bir kubbeden düştüğünü görmek, makamından azledilmeye, makamından düşürülmeye işarettir. Zengin bir kimsenin rüyada kubbeden düştüğünü görmesi, onun varlıktan yokluğa düşmesine, fakirleşmesine işarettir denmiştir.